Yayına çağırdınız mı adamı demiş. Evet.
Evet çağırdık.
Gö- gö- göstereyim mi?
Birazdan da
Peki pazartesi, bak ben dedim ki pazartesi günü, bugün pazartesi değil mi? Pazartesi günü gel, gel yayında yayın yapalım dedim.
evet.
Gelmedi.
Gelmiyor.
Aynen. Biz dedik.
Ha şey geçen hafta Cuma günü yayın vardı biliyorsun değil mi? Ona da gelmedi.
Aynen.
Sanıyor ki karanlık maddenin adı bilmediğimiz için karanlık sanıyor. İyi dinleyin birazdan.
<laughs>
sekiz dokuz tane fizik kitabı okusaydın adam akıllı, bize yalan söylemeseydin, karanlık madde adının bilinmediği için karanlıktan gelmediğini bilirdin.
Hı hı.
Şimdi açıklayacağım nereden geldiğini. Yani sen nasıl bir sahtekar olduğunu böyle ortaya sunuyorum şu anda.
Ben, ben, ben sana bir söyleyeyim mi? Scorpio.
Söyle abi söyle.
Şimdi bak bu videonun geri kalan kısmında bazı makaleden alıntılar var, tamam mı? Büyük ihtimal senin açıklayacağın şeyler o makaleler de geçiyor zaten.
Aha.
Ben çünkü okudum o makaleleri. Karanlık maddenin <laughs> niye gel karanlık maddenin niye karanlık madde olduğunu o makalede açıklamış zaten.
Okuyamadım maalesef.
Bence o makale, o koyduğu makaleleri de okumamış diye düşünüyorum ben.
Evet. Evet okumamış.
Çünkü orada açıklamış niye biz buna karanlık madde diyoruz diye. Neyse.
Evet. <laughs> Bizim güneş sistemimiz var ya. Heh. Güneş sistemimiz arkadaşlar kütlenin hemen hemen tamamı yıldızımız güneşte bulunur arkadaşlar. Aynı şekilde evren, evrenin büyük bir miktarında kütlesinin yıldızlarında olmasını bekliyoruz. Şimdi teleskoplarımızdan baktığımızda ışığını algılayamadığımız galaksilerin, algıladı, pardon, algıladığımız galaksilerin ışıklarından yıldız miktarlarını ve bu yıldız miktarlarına yakın kütleleri olduğunu düşünüyoruz. Şimdi her yani bir yıldız, yıldız sistemine bakıyorsun, ışık geliyor. Bu ışığı orantılı adamın kütlesi var diyorsun. Niye? Bizim güneş sistemimizdeki gibi kütlenin çoğunluğu yıldızındadır diyoruz. Bakıyoruz bu şekilde. Ama bir sorun var. Ee, ancak e, galaksilerin hareketlerini incelediğimizde, galaksilerin hız vektörlerini incelediğimizde yıldız yıldız sayılarından daha çok miktarda kütlenin olması gerektiği sonucu ortaya çıkıyor. Yaklaşık on kat. Nasıl yani? Şimdi bir yıldız var, bize ışık geliyor ama bu yıldız gelen ışığından biz kütlesini buluyoruz. Yanındaki yıldızlara bakıyoruz. Hepsine beraber bakıyoruz. Bu yıldızın kütlesi olması gereken on katı olması gerekiyor. Fazladan ışıma yapmıyor. Şimdi yıldızlar arkadaşlar ışıma yapan kütledir. Ama mesela, mesela dünya arkadaşlar e, karanlık kütledir.
Işıma yapmaz. Aynen.
Işıma yapmaz. Bizim kendi ışık kaynağımız yok. Ama yıldızlar öyle değil. Hem çok büyük kütle taşırlar hem de ışıma yaparlar. Bu mesela asteroidler gibi, gezegenler gibi kendi ışığı olmayanlara biz arkadaşlar şey, karanlık yapılar diyoruz. İsimler diyoruz. Şimdi biz uzaya baktığımız zaman da e, bütün hemen hemen bütün kütlenin yıldızlarda olması lazımken çekiminden ötürü on kat fark çıkıyor. Çok daha fazla miktarda ışıma yapmayan kütle çıkıyor. Buna biz karanlık madde diyoruz arkadaşlar. Bir yerlerde bir kütle var ama bize ışığını göndermiyor. Kütle çekimine sebep oluyor ama ışık göndermediğinden teleskoplarımıza çıkmıyor. İşte buna karanlık madde denir. Ama adında oksimoron tamlama olan arkadaş sanıyor ki bizim ne olduğunu anlamadığımız için karanlık madde dediğimizi sanıyor. Birazdan kendi kulaklarınızla dinleyeceksiniz.
Şunu da söyleyeyim. Ee, yine şunu diyecek. Abuk subuk isimler veriyor diyecek arkadaş. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, astrofizikçiler buluyor bunu. Yani bir, bir grup astrofizikçi oturup gelen ışığı inceleyip bunu fizik camiasında paylaşıyor. E adam burada mecburen bir terim kullanmak zorunda bütün fizik camiası paylaşırken. Ne kullanacak? Adam burada duyuru yapıyor. Ve haklı olarak da karanlık madde tanımını kullanıyor. Adam burada karanlık maddeyi buldum demiyor. Karanlık madde demek bildiğimiz görünür, görünür e, teleskoplarımızla algılayabildiğimiz ışını e, yaymayan ama kütle çekime sebep olan kütle kaynağı demek arkadaşlar. Bu kadar basit. Mehmet abi.
Iş, ışınımı olmadan kütlesi olandan bahsediyorsun yani.
Onu anlatabilmek için. Evet. Bu, bunu bulanlar kim? Astrofizikçiler. Bunun yayınını yapmak zorundalar. Hali ad vermek zorundalar ki herkes anlasın.
O yüzden kara madde diyorlar.
Güzel bir ad veriyorlar. Kara madde diyorlar ki çünkü bir tek astrofizik yok. Bir sürü fizik branşı var. Diğer fizikçiler de bu konuda çalışsınlar diye. Ama adında oksimoronluk olan kişi isim uyduruyorlar diyor. Hayır, bu uydurulmuş bir isim değil. Bir fenomen, yani bir olgu. Niyesini hala anlamadık. Üzerine çalışıyoruz. Spekülasyona gerek yok. Olay bu. Abi devam edebiliriz.
Hadi devam edelim. Ki yayınladığım makalelerde bu senin söylediklerin aynen geçiyor biliyor musun?
Doğru.
Bir isim verme.
<laughs> Ama bu arkadaş bilmiyor işte.
Zaten bu isim
Yayındaki bilmiyor bunu.
Ge- geçiyor. Hatta bir tanesi bisiklet örneği vermiş çok güzel bir şekilde. Bir bisikleti ıslak bir şeyde e, yani ıslak bir bisikleti yağ, yağmurlu bir havada sürerseniz bisiklet döndükçe onun etrafından sular fışkırdığını görürsünüz.
He.
Karanlık maddeyi bu fışkıran sulara benzetmiş hatta. Kendi yayınladığı makaleleri keşke okusaymış biraz. Yani ben hepsini okuduğumu iddia edemem ama bir kısmını okudum yani meraktan. Bakayım dedim ne yayınlamış diye. Devam.
zaten ben şunu zaten biliyordum. Yani bir şey bununla karanlık demelerinin nedeni zaten bilmiyor oluşumuz. Hani güncel fizik, e, bilim camiasında yani bilmediğimiz için karanlık diyorduk zaten. Ama
Ya ne kadar da kendine emin.